Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Hadi kolektifin geneline fal yorumu yapacağız. Neyse halimiz, o çıksın falımız. Hadi bakalım. Bak dilek tuttunuzsa tutmuş. Ay gene sıkıntı. Yani var ya bu tutulmaydı, oydu, buydu derken gerçekten sıkıntıların içerisinde mahvolduk ya. Bu ne? Mesela sabahları uyanıyorsun, sırtın ağrıyor, belin ağrıyor, böyle yataktan daha yorgun kalkıyorsun. Bu nedir böyle? Sırtının belinin ağrısından belini doğrultamıyorsun diyor. Etrafında bir sürü dedikodular. Bak o kadar çok laflar, sözler, dedikodular patlak vermiş ki. Şimdi bu aralar böyle misafir olmak için yani böyle ne bileyim hanene yatılı misafir gelecek olabilir. Bence bu aralar kabul etme. Çünkü bu doğru bir yaklaşım olmayacak. Ne olacak? Hanene gelecek ne bileyim eşinin akrabaları gelecektir. İşte 27'si 29'u gibi çünkü şurada yazıyor. 27'si 29'u gibi. Bunlar gerçekten böyle işte dedikodular, laflar, sözler, tartışmalar burada diyor ki gerçekten büyük tartışmalar patlak verebilir. Bu bence kabul etme. Çünkü biraz sıkıntılı zamanlar olacak. Yani ne bileyim çok konuşan bir kadındır. Baksana kurbağa gibi kocaman ağzı var bak. Kurbağa gibi kocaman ağzı var. Yemin ederim burada da bir tane sinek çıkmış. Yani demek ki ağzından kötü şeyler çıkacak. Aman diyeyim. Bu aralar kabul etme bence. Bu doğru bir tutum olmayacak çünkü. Bak bu taraftan bir tane adam, bu taraftan bir tane kadın. Tam böyle sen de yerde oturmuşsun bak şurası. Resmen kafanın üstünde vır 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 konuşuyorlar ve sen diyor ki burada gerçek anlamda bir patlama yaşayabilirsin. Çünkü sen zaten bu aralar bir yerlere sığmıyorsun yani. Hani olur ya bazen kendimizi bir yere ait hissetmeyiz ya işte ne bileyim evlisindir ama adam çok üstüne geliyordur. Buradan bir an önce kendini atmak istiyorsundur. İşte bu kişilerin gelişleri de bunu hızlandırabilir diyor. Bence misafir falan kabul etme, boş ver. <clears throat> Çok önemli haberler alacağım. Bak bembeyaz bir güvercin çıkmış. Şimdi burada diyor ki küs olduğun birileri varsa onlarla barışmalar olabilir hayatında. Önünde aydınlık kapılar açılıyor. Şu an sıkıntıların, evet gerçekten sıkıntıların var. Şu an biraz sıkıntıların yoğunlaşmış olabilir. Dedikodular çünkü yoğunlaşmış. Şimdi burada dikkat edersen bir adam, burada bir adam, adamın karnı yani şiş bir karnı var ve karnının içinde bir şey var yani, tamam mı? Burada var ya iki yüzlüce davranan birisi var. Bu bir erkek. Yani sana karşı, bu senin eşin olabilir. Sana karşı içinde beslediği bir şeyler var. Ama bak sana bir şey söyleyeceğim. Bunlar çok iyi duygular değil. Burada dikkat et, tamam mı? Bunlar çok iyi duygular değil. Yani burada şöyle olabilir. Hani ne bileyim evlilikler de uzadığı zaman böyle şey oluyor ya, hani uzun evliliklerde artık böyle şey gibi oluyorsun. <laughs> Diyorlar ya biz yani şey gibiyiz, kardeş gibiyiz falan diyorlar. Bu bir saçmalık bence ama böyle de düşünenler var.
Şimdi burada diyor ki sizin ilişkinizi bozan, şimdi sürekli eşine senin hakkında bir şeyler söyleyen birisi varsa, bu ne bileyim ablaları olabilir, kardeşleri olabilir, bu annesi olabilir. Bak çünkü burada domuz sürekli onun kulağına fısıldıyor. Bak domuzu görüyor musun şimdi? Bak şöyle kulakları, bak burnu, şöyle kafası, böyle kocaman cana eğilmiş sürekli onun kulağına fısıldıyor. Onun kulağına fısıldadığı şey bak. Dikkat et, burada bir adam var, burada bir yılan var, yılanı almış böyle resmen yılanın boynundan öpüyor gibi görünüyor. Yani burada belki de böyle ailesine böyle gerçekten tapan bir adam vardır. Evet. <clears throat> Ben olur ya, bazı erkekler de öyledirler yani. Evdekine çok fazla değer vermezler de kendi ailelerine daha çok değer verirler diyebilirim. Ciğerlerine dikkat et. Bu ara biraz böyle ciğerleri üşütebilirsin, ona dikkat et. Kendini zaten çok da iyi hissetmiyorsun herhalde, böyle biraz hasta gibi falan hissediyorsun. Kafanda bir sürü sorunlar, bir sürü soru işaretleri var. Hani böyle ya sürekli böyle kafanı ne bileyim böyle sürekli kafanı evliliğine mi yordu, evliliğine mi taktın acaba? Niye oluyor? Niye böyle oluyor? Niye şöyle olmuyor? Bak yani ne bileyim böyle mi acaba? Ya da ailenle ilgili de belki ailenle ilgili de ailenden de hak ettiğin değeri göremiyorsundur. İşte burada diyor ki gerçekten bunlar seni çok yıpratmış gibi görünüyor diyor. Ama bak kendine bir kere bir değer ver, tamam mı? Şöyle bir silkelen ya. Şöyle bir silkelen, bir kendine gel bakalım. Şurada bir şey görüyorum da ne olduğuna bir türlü anlam veremedim. Bak şu görüyor musun? Bak böyle pencere pencere. Kapısı, penceresi var. Acaba ev mi ki bu? Ha, acaba yani belki de kendine ev tutmaya karar vereceksin. Böyle ne bileyim yepyeni bir hayata başlamak isteyeceksin. Bak kocaman kanatlarını açmış bir kartal geliyor. Ayağında bir balık var. Devlet kapısından ne zamandır beklediğin bir ne bileyim tazminatın vardır, nafakan vardır, primin vardır ama devlet kapısından böyle bir hukuki süreç geçirdin. İşte burada sana gelecek olan ne bileyim miras konusuyla ilgili sana gelecek olan bir şey var. Bak o girdiği anda hanendeki sıkıntının da açılmalar olmaya başlıyor. Kafanda böyle bir yol planı çiziyorsun ama yola gitmeye başladıkça yol senin için saçaklanıyor, tamam mı? Birkaç tane yola dönüşüyor bak. Görüyor musun? Bir yol planın var ama saçaklanıyor yolların. Yani herkesten aldığın akıllar, herkesten duyduğun şeyler biraz kafa karışıklıkları yaratacak sende. Hani yolunu yönünü kaybetmiş gibi hissediyor olabilirsin kendini. Şurada bir kaplumbağa çıkmış. Ne bileyim böyle ev almakla alakalı önümüzdeki günlerde bir haber geliyor. Yani böyle belki oturduğun evi satacaksındır, başka bir ev alacaksındır. Bununla ilgili yani böyle çok da uygun, çok da güzel bir ev fırsatı yakalayacaksın belki de. Ve şu anki oturduğun evden çok iyi olabilir. Daha rahat rahat olacağın, daha iyi olacağın. Ama çok dedikodular var ya. Çok bu dedikodulara çok fazla kafayı takman ama gerçekten çok yoğun.
Hiç kapı falan çalmadı, fark ettin mi? <laughs> Hiç kapı falan çalmadı. Bak kediler boğuşmadılar. Ya kediler dövüşmedi, boğuşmadı. Bayağı rahatız. Sıkıntılar gidiyor bak. Azıcık sabret, azıcık sabırlı ol. Bak konuşmalarına dikkat et. Bu aralar çok yanlış anlaşılabilirsin. Anam sosyal medyadan böyle yorumlar morumlar yazıyorsan dikkat et. O sana yorum yazar, o sana öbürü, sen ona yazarsın, o sana yazar, sen ona yazarsın. Böyle kavgalar, tartışmalar olabilir. Ne bileyim birileriyle mahkemelik olabilirsin. Bak bunlara dikkat et, tamam mı? Evet, dikkat et. Yorumlar morumlar yazma. <clears throat> Çünkü bu ara biraz böyle agresifliğinde olabilir. Şuradaki kocaman balığı gördün mü? Bakar mısın? Bak hem de iki tane bak. Bir tanesi burada koyu renkli, bir tanesi burada açık renkli bak. Sanki böyle iki tane Yunus dedik. Bak dakika bir gol bir. Evet, kendi kendimize nazarı değdirdik. Evet, geldim. Ne dedik? İki tane balık. Bak üst üste iki tane balık. Sanki o balıkların üstünde de bak burada bir kişi daha var. Bu da sensin muhtemelen. İnşallah güzel bir kısmet yakalayacaksın. Bak bir, görüyor musun? Bak bir ve şurada da 3 rakamı var. Demek ki ayın 13'ü gibi olabilir. Yalnız bir bu kısmetlerle alakalı da bir de şurada yılanım var. Allah korusun, dikkat et. Ya bak para gelecek evet ama paranı kaptırma, çok dikkatli ol. Yani biri sana der ki gel ya şöyle bir iş yapalım, ortak bir işe başlayalım bilmem ne. Çünkü para konularında dikkatli olman, temkinli olman gereken zamanlardasın. Evet, hayallerin artık gerçek olmaya başlıyor. Bak yollar açılıyor, akıyor bak. Gördün mü? Sıkıntıların gitti. Az bir dedikodular var ama yollar akıyor. Senin önünde açılıyor yollar. Hep kısmetler, hep böyle bolluğun bereketin artacak. Daha güzel süreçlere gireceksin. Yani bu aralar biraz böyle işte ne bileyim evdekilerle tartışmalar, işte ne bileyim çocukla, kocayla tartışmalar falan yaşayabilirsin. Dikkat et. Tam fincanın ortasında kocaman bir penguen çıkmış. Penguen de kısmettir yani sonuçta. Haydi bakalım. Evet, ilişkilerinde, ortaklıklarında dengeye geleceksin. Aslında yavaş yavaş daha konforlu, daha güzel bir hayata çekiliyorsun. Yani zenginlik, bolluk, bereket enerjisi inşallah sana gelmeye başlıyor. Diyor ki hayatında çok hızlı değişimler olmaya başlıyor. Ancak sen burada dikkatli olmak zorundasın. Mücadele ettiğin konularla ilgili dikkatli ol diyor. Mesela ne olabilir? İşte bazı insanlardan şüpheleniyorsundur. İlişkini bozduğundan, aranıza girdiğinden falan. Evet, bunlar doğru olabilir diyor. Yalnız bu aralar sen artık hayatınla ilgili bir takım farklılıklar istiyorsun. Ve diyor ki hanede huzursuzluklar var. Bu hanedeki huzursuzluklar seni böyle fazlaca duygusallaştırıyor olabilir. Hatta böyle ne bileyim bazı kararlar alacaksın ama sorun, hani böyle bu aldığın kararlar biraz sırtında sorumlulukları arttırabilir diyor. Ama diyor hani böyle hani bu eşle alakalı olabilir kararsızlık. <clears throat> Ama diyor artık hayallerinin peşinden gitmek isteyeceğin.
Yepyeni başlangıçlar yapacağın, çok daha şanslı olacağın süreçlerin içerisine giriyorsun. Sadece yapman gereken şey gerçekleri görerek ilerlemek, gerçeklerden kaçmamak. Çünkü bu şekilde yenilenme fırsatları yakalayacaksın. Diyor ki sana kendini güvende hisset. Eğer bir mahkeme sürecinden geçiyorsan bu mahkeme süreci de senden yana olacak. Yani önümüzdeki günlerde aileden gelecek destekler olabilir. Ne zamandır alamadığın miras, nafaka, prim konularında daha güzelleşmeler oluyor olabilir. Hadi bakalım. Bak iki tane çıktı. Şimdi burada diyor ki yani kader vardır ya, kaderden öte köy yok değil mi? Şimdi burada diyor ki ölümden öte köy yoktu aslında o ama olsun. Şimdi burada diyor ki bize yani kaderinde ne varsa onu yaşamaya başlayacaksın. Kadersel bazı etkiler altında olabilirsin. Ama bir taraftan sezgilerin de artıyor. Diyor ki sezgilerin sana gerçekten yol gösterecek. Özellikle de rüyalara da odaklan. Şimdi demek ki eril enerjiyle ilgili bir takım problemler var. Ne olabilir? İşte karşındaki insan hiçbir şey yapmıyordur. Ne bileyim harekete geçmiyordur. Hani böyle sen bir şeyler istiyorsundur ama o hiç umurunda bile olmuyordur. Eril enerjiyle alakalı problem. Şimdi burada diyor ki etrafında iki yüzlü insanlar var. Onlara dikkat et. Sahte insanlara, iki yüzlü insanlara, yüze gülüp arkadan iş çevirenlere, bunlara dikkat et diyor. <clears throat> Bunun dışında <clears throat> artık sıkıntılı süreçlerin sonuna geldin. Sıkıntılı zamanlardan kurtuluyorsun. Ne oluyor burada? Yani kaostan sonra gelen refah ve iyileşme süreçlerine gireceksin. Gerçekten iyileşeceğin, güneş gibi parlayacağın süreçlerin içerisindesin. Yani ne oluyor? Karanlıktan sonraki aydınlık hayatına giriyor. Evet, masum bir insansın. Saf ve iyi niyetli duyguların var. Bu iyi niyetli duygularından dolayı işte zaten vuruluyorsun diyor. Ama kısmetin, bolluğun, bereketin artık artmaya başlıyor. Yani ne bileyim böyle maddi kazançların artacak. Hayatına güzel kısmetler, bolluk, bereket gelecek. Burada diyor ki sevdiğin dostlarınla, sana iyi gelen insanlarla bir arada olmaya çalış. İki yüzlü nankör insanları da yapabiliyorsan hayatından göndermeye bak. Nankör her zaman nankördür. Hiçbir zaman onu düzeltemeyeceksin. <clears throat> Canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve de sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.